Sana da günaydın. Oh, giden gelene okşatıyorsun kendini. Oh, bir de hır hır. Günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Beni bizi soracak olursanız aslında iyiyiz arkadaşlar. Anam kızım dur. <laughs> Hemen pantolonunu vereyim de. Dur. Ütüler, hem ütülere ayırayım hem de katlanacaklara ayırayım. Rica ederim. Şimdi şu çamaşırları toplayayım arkadaşlarım. Ondan sonrasına e, Simge'yle okula gideceğiz. Yeşim'i işe bırakacağız. Ondan sonrasına da e, umarım hayırlısıyla, güzel haberlerle de sizin karşınıza gelebilirim ve yipi diyebilirim. Simge'nin işi oldu diyebilirim. Ona ümit ediyoruz. Olmayacak denen bir şey yok. Ama işte bazı insanlar biliyorsunuz ya, düz yol varken insana e, hayatını zorlaştırmaya çalışır. Bilmiyorum, biz de o şanslı insanlardanız. Öyle diyeyim. Ee, hep işimiz böyle yokuş, bayır, e, dağa tırmanmak. İşte neredeyse hayatımız hep öyle geçiyor. Yani bir seferde olsun e, düz gitsin işinde. E, diyorum kimi kırdık, kimi incittik, kimin hayır duasını almadık da böyle oluyor ama hayat sonucunda. Allah beterinden saklasın. Belki duyabilirsiniz, yine telefondayım. Orayı araştırıyorum, burayı araştırıyorum ama içinde de bir kötü bir his de yok arkadaşlarım. Öyle yani. Hadi gelin hep birlikte e, günümüze başlayalım. Aman ne kadar da ütüm var kız.
Dünkü ütüleri de yapmadım. Hala daha oturma odasında yemek masasının üstünde duruyor. Elim kolum kalkmadı. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. E, sonucunda yine ben yapacağım. Değil mi? İki saatte yapacağıma dört saatte yaparım. Aha, hadi günümüze başlayalım. Telefon çaldı, geliyorlar. Türkçe kanıyor bak. Simge'nin kan tahlillerini aradım. Bu, e, sormak için nasıl falan diyen arkadaşlar. Demezler mi? Simge'nin kan tahlilleri yok. Kaybetmişler. Evet, kaybetmişler. Neyse işte o yüzden demin bundan öncekini gördünüz. Simge tekrardan kan verdi. Şimdi Türk bakkalına geldik. Ondan sonra Kaufland'a gideceğiz. Türk bakkaldan aldık iki tane şöyle su. Bir kolun içinde altı tane bir buçuk litreden. Ondan sonra on iki tane şöyle yarım litrelik su aldık. Sucuk. Daha büyüğü yoktu. Bir kiloluk pirinç. Dört tane çekirdek. Mantı. Ay elime de gelmedi. Dolmalık biber ve nar. Arkadan da ne güzel güneş parlıyor. Ondan sonra dört tane de şöyle Uludağ. Üçü de burada. Şöyle sigara böreği sarmak için hamur. Ha. Şöyle birisi ne deniliyor? Kapya biberli zeytin, siyah zeytin. üç kilo kıyma aldım. üç kilo da hindi eti aldık. Şimdi de hadi Kaufland'a gidelim.
Arkadaşlarım, alışverişten geldik. Hemen buzluğa, buzdolabına konulacak eşyaları size göstereyim. Ondan sonrasına e, diğerlerini gösteririm. Süt aldık arkadaşlarım. Birer kilodan iki tane yoğurt aldık. Çoktan beri almadıydık. En azından iki rahatlıkla iki sene olur. Ee, şöyle Danone'nin yoğurdunu aldık. Baksanıza tereyağı normalde iki yüz elli gram olur ya, yarım kilo. <laughs> Ve e, iki yüz elli gramın fiyatındaydı. Ben de o zaman almışken iki tane birden aldım. Yani bir kilo tereyağı almış oldum. Şöyle ıspanak aldık. Kıyılmış ıspanak. Fischstäbchen aldık. Şöyle iki paket. Milföy hamuru alındı. Nuggets. Ondan sonra mozzarella. Şöyle otlu ekmek, otlu tereyağlı ekmek. Sürme peynirleri. Birisi sade, birisi mantarlı. İki tane maya. Keçi peyniri.
İki tane de kaşar peynirli, yani dilimli kaşar peyniri aldık. Arkadaşlarım, salondakilerini göstereyim hemen.
Şimdi diğerlerine
Nasıl çıkacaksa öyle <laughs> dizdim buraya. Ateşimize e, kumunu aldık. Ondan sonra burada ıslak mendiller var. Tuvalet kağıdını böldüm bile arkadaşlar. Yukarıya çıkacak bu. Ondan sonra kelaya inecek, yani bodrum katına inecek böyle beş kilo patates aldık arkadaşlar. Kampanyada bağ bozumu patatesimizi aldık. Büyük filede yoktu, yoksa onu da alırdım. Şöyle Edeka'dan üç tane paket e, mutfak rulosu aldım. Şunları zaten Türk bakkalından aldık, gösterdim size. Türk bakkalı eşyaları burada duruyor. Mahmut şimdi etleri bölecek. E, dün su kasası aldığım halde arkadaşlar neredeyse bittiydi. üç şişe sadece kaldıydı.
Şimdi mutfağı şöyle dizdim.
Su kasasını da bugün yine aldım.
Şuradan başlayalım. Ekmeklerimizden. Ondan sonra turşu yapacağım diye üç paket fasulye aldım arkadaşlarım. Domatesim. Ondan sonra salatalıklar.
Kolay gelsin Semra Hanım.
Sağ ol Mahmut Bey.
Alışveriş yapmışsın.
Kesemize bereket. Bu hafta yaptım. Geçen hafta beğenmediydin ya. <laughs> Simge de yanımdaydı. İyi oldu.
Ha, iyi.
Şöyle taze e, soğan aldım arkadaşlarım. Bakın pırasa üç tanesi bir doksan dokuzlu bir kilo. Şöyle maydanoz. Ondan sonra şöyle bir kilo renkli etli biber. Ee, neydi bunların adı? Neydi adı? Biber işte, aklıma gelmiyor. Kapya biberi. Ha, kapya biberi. Marul. Marul. Ondan sonra şöyle büyük boy mantar. Kültür mantarı. Cıbır mantar. Bizim orada bu fifelinglere cıbır mantar derler. Aşağıya yoruma siz de yazsanız da sizin oralarda ne derler. Şöyle iki paket çeri domatesi aldım arkadaşlarım. Organik limon aldım. Elma. Çayımı yapmak için. <laughs> Diğer limonumdan vardı. Muzumuz var. Ondan sonra mürdün eriği var. İyiydi yani, yumuşak değil. Tam bizim sevdiğimiz gibi. Şöyle iki kilo üzüm aldık arkadaşlar. Bu da dört euroydu. Ondan sonra dört file de mandalina aldık. Şöyle teker teker mısır gevreği. Domates sosu. Kedi maması, yaş mama. Bunları deneyelim dedik bu sefer de ateşe. Şunlar da ödül maması. Çay filtresi. Kahvaltı için ekmek koymak için kağıt torba. Ondan sonra taze ne? Pul biber değil. Toz biber, karabiber, kekik. Ondan sonrasına sıvı yağ, un.
Ee, neydi? Zeytinyağı. Kafam dalgın arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bulaşık deterjanı, ondan sonra mutfak tezgahımı sildim. Şöyle tencerelerimi yıkadığım sirke aldım. Elma sirkesi kesinlikle elma sirkesi kullanırsanız böyle anası içinde olan ve de organik sirke alın ki bilin o zaman hakiki sirke kullanıyorsunuz arkadaşlarım. Şöyle hani tek tek çekiyorsunuz ya, öyle mendil aldık. Böyle makarnamız var. Ondan sonra mısır gevreğimiz var arkadaşlar. Bunlar artık Türkiye'de de gördüğüm, orada da var. Ve de çocuklarım şöyle yani cışbış olaraktan, atıştırmalık olaraktan bunların ikisi var bu hafta. Popcorn aldık. Alışverişimiz bu arkadaşlar. Türk bakkalıyla birlikte su kasaları, işte Türk bakkalıyla birlikte üç yüz euro para verdim ve geldim. Böyle. Şöyle. Şimdi bunları hemen yerleştireyim. Zaten gitmeden buzdolabında sildiydim. Afiyetle, ağız tadıyla yeme nasip etsin. Şu anda bahçeyi biçmek istiyorum ama <laughs> çim biçme makinesi çalışmıyor. Öbürünü getirdim. Bu dolu da ikisi. Ben çünkü hiçbir zaman boş bırakmıyorum. Kullandığım gibi dolduruyorum, öyle koyuyorum bodrum katına. Demin bir cır etti. Ondan sonra yine olmadı. Ya elektrik almıyor. Bir şey var yani. Mahmut da telefonda. O gelsin baksın da. Neyse çayır da uzadı. Şimdi yağmur yağıyordu. O yüzden de iki haftadan beri, evet en son iki buçuk hafta falan oluyor. Çayırı biçmiştik. Bayağı da görüyorsunuz, bakın bayağı uzadı. Şöyle uzadı. <laughs> Neyse bakalım, hakkımızda hayırlısı. Olmazsa yenisini alacağız.
Mahmut Bey, sen nasıl çalıştırabildin bunu şimdi?
Öyle biçeriz, yapacak bir şey yok.
Şey, bu küçük anahtar gibi bir şey var bak.
Şunu mu diyorsun?
Kırmızı ya genau.
He.
Onu biraz içeri soktum.
Gevşek miymiş o?
Ya çünkü onsuz çalışmıyor. Bu olmazsa hiç çalışmıyor.
E tamam, o anahtarı zaten, o doğru da.
Hı hı.
Şimdi çalışmıyor.
Çalışıyor.
Hı hı.
Gazze'de açlığın sesi var. Oraya kocaman kocaman nimetler diliyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun böyle şeyler hiç güzel değil. Hangi milletten, hangi dinden olursa olsun, hangi mezhep olursa olsun hiç fark etmez. Zulümün olduğu yer güzel bir şey değil. Elimizden de dua etmekten başka bir şey gelmiyor. Ne olursa olsun, hastalıkta, zulümde, niyetim ya da niyetimiz iyi olması lazım. Sadece Allah'a niyet etmekten, dua etmekten başka bir bildiğimiz, yapabildiğimiz başka bir şey yok. O kadar haksız, suçsuz yere, o kadar insan esir altında. Allah'ım sen büyüksün. Ne yaptığını bilirsin. Artık neye inanıyorsak ona dua edelim artık arkadaşlarım. Simgemin konusuna e, gelince yüzde yetmiş onun işi olacak gibi olumlu gözüküyor. Ona çok mutluyum ama pazartesi belli olacak. Bugün daha perşembe akşamı. Mahmut Bey'imizi, babamızı işe gönderdik arkadaşlarım. Ee, yarın milli bayram olduğu için yarın normalinde haber gelirdi ama verirlerdi ama e, yarın milli bayram. üç Ekim yarın. Doğu Almanya'nın Batı Almanya'nın birleşmesi. seksen dokuzda karar alındı, doksanda yürürlüğe girdi. otuz beş senelik olay. Ondan sonra biraz benim iki üç günden beri zaten biraz mıngılım kırık, enerjim düşük gibi belki de fark etmiş de olabilirsiniz. Babam biraz rahatsızdı arkadaşlarım. İşte bugün e, akşama doğru annem onu neyse bizim şeylerimizle falan annem do-, ne, neyse doktora götürebildi babamı ikna edip. Onu da yine gitmezdi ama e, nefes alamıyordu artık. O duruma geldi. Ondan sonra e, biz de çocuklar hem yeşimi aldık. Ondan sonra tam yemeğe oturduk. Yemeklerimiz geldi arkadaşlar. Ondan sonra annemden telefon geldi grup telefon e, grubumuza. Babanızı ha-, acilen ameliyata alacaklar. Çünkü yoğun bakımdaydı. Ondan sonra doktor da şey yapmış. Ameliyat etsek de bilmiyoruz ne olur deyin. Ameliyat etmesek hiç şansı yok. Onun, babam e, kendindeydi. Ama işte nefes almakta zorlanıyordu. Ondan sonra el kol hareketleriyle anlatmaya çalışıyor işte. Olsam mı olmasam mı siz ne diyorsunuz? Ondan sonra biz de babama dedik işte, baba senin gönlün ne diyorsa biz senin kararına e, saygılıyız işte. Sen ne diyorsan, sen ne istiyorsan onu. O zaman da babam karar, karar aldım dedi. Ameliyat olacağım. İşte el kol hareketiyle. Annem tabii ki kaç senelik eşi, o bakıyorlar birbirlerinin gözlerine, her şeylerine anlıyorlar.
Neyse ondan sonra biz de orada yemeğimizi doğru düzgün yiyemeden zaten o sıra kalktık. Dağıldım biraz, dağılmadım değil sonucunda anne baba. Evet. Bu gece biraz zor geçecek. Ameliyatı iyi geçmiş ama daha annem de fazla bir şey bilmiyordu. Ya da bilmiyor. Doktor sadece demiş ameliyatı iyi geçti ama şimdi boğazını açtılar mı açmadılar mı? Ses borusu, hani ses telleri ne var burada da, o yemek borusu falan. Kehlkopf neydi? Kusura bakmayın arkadaşlar, şimdi çok üzgünüm, o yüzden bazı laflar da aklıma gelmiyor. Ciğerlerine inmemiş iltihap ama işte her tarafı iltihaplanmış, boğazları şişmiş. O sebepten iltihabı akıtmak için ameliyata almışlar. Bu geceyi de atlatırsa yoğun bakımda. Ondan sonra her şey yarın belli olacak işte. Uçak biletlerine falan baktık ama annem dedi kızım dedi ilk önce bir gelmeyin dedi. Zaten dedi gelseniz dedi beni bile dedi bırakmıyorlar ki dedi. Siz dedi ne yapacaksınız burada dedi. O yüzden bakacağız. Umarım bu gece biraz uzun olacak. O yüzden yarın video çeker miyim çekmem mi bilemiyorum. Ama canım da yanıyor. Yanmıyor da değil. Annemi de ben aradım işte. Annem dedi bilmiyorum köye gitti. Babam biraz köyden e, mesuliyetli, sorumlu. Bizim köyün muhtarı babam. Hmm, O yüzden annem orada biraz bir şeyler toparlaması gerekti. E, Niksar'da e, evden işte valiz yaptı. Kendine ve babama. Amcam sağ olsun annemi tekrardan Tokat'a götürecekti. Bakalım. E, ya Tokat'ta kalır ondan sonra ya Ankara, Samsun falan demişler. Bakacağız. Umarım yine de buraya kadar enerjim düşük, evet. Canım yandı, yanıyor da hali da. Hani e, şöyle sorarsanız ne daha fazla canını yaktı. E, misal o kadar şeyler geçti başımdan ama böyle anne baba şeyi gerçekten zor. Evlat şeyi daha zor da. Ama anne baba ya yaşlanıyorlar sonucunda. Yani biz de peşlerinden gidiyoruz da. Ben uzatmayayım. Sizin de canınızı sıktıysam, üzdüysem de kusura bakmayın. Umarım buraya kadar severek ve beğenerek izlediğiniz bir videomuz olmuştur. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Neye inanıyorsanız da ona da emanet olun. Sevgiyle, saygıyla, aşk ve huzurla kalın. Çok ama çok daha sağlıkla kalın. Birbirinizi kırmayın. Çok sevin. İnsanlara ikinci şans vermeye bakın. Ama gerçekten de o insan şansından anlamıyorsa, hala da aynı hatayı da yapıyorsa uzak dur.
Umarım yarın görüşürüz. Umarım yarın da böyle <laughs> enerjimden e, moralim çok iyi. Normalde çok hayat dolu bir insanım ama iki üç günden beri böyle değilim. <laughs> Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.